Evet, Oğlak burçlarının şimdi iş hayatına bakıyoruz. Ekim ayı için tarot yorumu yapacağız. Bakalım tarot bize neler söyleyecek, neler önerecek. Yine dokuz tane kart seçiyoruz her zamanki gibi. yedi, sekiz, dokuz. Evet, iş hayatında sanki ee, böyle hani endişelerinizden, korkularınızdan dolayı ee, böyle bir geri çekilme, sanki hiçbir şey yapmama, bir bekleme, bir kendini işte ee, ya da isteseniz de yapamama hali, durumu hissediyorsunuz. Hani yaşamamış olabilirsiniz, siz bunu hissediyorsunuz şu anda. Ne, ne yapabilirim ki işte? Benim hani yapabileceğim bir şey yok gibi. Yani ben istesem de şu anda bir şey yapamam gibi bir psikolojide görüyorum sizi. Ama bu psikolojiden çıkıp çok güzel tamamlamalar yapabileceğinizi, e, gelecekle ilgili e, kendinize güveniyorsunuz. Şu anda sadece işte bir durayım, bir dinleneyim, bir bakayım veya araştırayım ya da bu işi çok iyi bilen birine danışma e, ihtiyacı hissedeceğiniz bir zaman dilimindesiniz. E, zaten şimdiye kadar işte gurur, gururlu, inatçı, e, onurlu, dik başlı bir e, döneme bırakıp, yani hani bu huylara da sahip olabilirsiniz. Böyle de olmak isteyebilirsiniz. Yakın bir zamanda bu etkiden çıkıp daha rahat, daha umursamaz, sanki hani birçok bu konuda artık ben işte doyuma ulaştım gibi artık yaşayacağınız şeyler size tatmin duygusunu getirecek. Ee, ve sizin yol yapma ihtimaliniz var. Bir e, dediğim gibi e, mesafe Tatil e, gibi e, ailenizle büyük bir olasılıkla tatile gidebilirsiniz. Eşinizle gidebilirsiniz, dostunuzla, işte arkadaşınızla ama e, böyle bir tatil siz e, kendinize tatil zamanı ayırıp hep birlikte sizi mutlu görüyorum.